Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videolarımıza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugün Silkroad Online Türkiye'de Firavun'un Mezarı adlı bir rehber içeriği ile e, görmüş olduğunuz gibi karşınızdayım. Bugün Alexandria Kahramanları ismi verilen e, rehber sistemini inceleyeceğiz. Silkroad Online Türkiye'de yer alan. Arkadaşlar bir dipnot da paylaşmak istiyorum. Videolarımız hem az izleniyor hem e, çok az kişi abone oluyor. Sizlerden ricam bizlere destek olmak amacıyla YouTube kanalımıza abone olmanız. E, bir diğer husus ise e, çekmiş olduğumuz videolara destek olmak amacıyla hem yorum atarak hem like beğeni atarak arkadaşlar daha çok kişinin önüne çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum abone olan herkese ve like atan ve beğenen herkese. Arkadaşlar şimdi Alexandria kahramanlarından bahsettik. Firavun'un Mezarı e, isimli bir rehber var. Ve ben bu rehberi sim, şimdi sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Firavun'un Mezarı, çöl topraklarının esaretindeki bir bölgede İpek Yolu'nun korkusuz kaşifleri mistik güçlerin hakimiyetindeki bir mezarı gün yüzüne çıkardı demiş. Yalnızca cesur savaşçıların galip gelebileceği birbirinden değerli ödüllere ve ünvanlara erişebileceği bir çok görev Firavun'un mezarında sizleri bekliyor demiş. Maceraya giriş kısmında arkadaşlar Alexandria şehrinden önce Sesli Vadi'ye, daha sonrasında ise Kızıl Toprağı ve Zorlu Kaos Labirentini açtıktan sonra karşınıza çıkacak olan Firavun'un mezarında oyun heyecanını doyasıya yaşayacaksınız demiş. Burada da görselleri yer alıyor arkadaşlar, nasıl giriş yapıldığına dair. Devam ediyorum.
Boyut geçidi kapısında maceralar ile dolu üç katlı bir görev ve savaş sistemi olan Firavun mezarına dahil olabilirsiniz. Bu zorlu parkuru tamamlayacak oyuncuları çeşitli ünvanlar ile ödüllendirerek diğer oyunculardan ayrı olmalarına olanak sağlayacaktır. Bu mezara giriş yapabilmek için minimum yüz seviye olmanız gerekmektedir. Bir gün içerisinde yirmi dört saatte en fazla iki defa giriş sağlayabilirsiniz. Bir parti içerisinde minimum iki oyuncu ile Firavun mezarına giriş yapabilirsiniz diyor. Aynı zamanda Firavun'un mezarına girdikten iki saat sonra sonunda otomatik olarak geçide geri dönersiniz demiş. Görevlere oyun içerisindeki rehber bölümünden erişim sağlayabilirsiniz diyor. Yani buradaki rehber kısmından bizlere bahsediyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Firavun'un mezarı üç farklı zorluk seviyesi olan tek bir zindandan oluşmaktadır. Zindan zorluk sırasına göre üç bölüm üç bölüme ayrılmıştır diyor. Düşük, orta ve yüksek seçenekleri yer alıyor. Acemi zindan için yüz seviye ve üstü karakterler için giriş yapabilir diyor. Ve görevler tamamlandıktan sonra orta zindana geçiş yapabilmektedir diyor. Eşsiz yaratıklar ise Horus, Osiris, Neptis, Apis, Sekhmet, Phoenix adlı özel unik yaratıkları burada gösteriyor arkadaşlar. Firavun'un mezarında. Firavun'un mezarında sizi bir birbirinden farklı güçlere sahip İpek yolunun en acımasız yaratıklarından olan Apis, Neptis, Osiris, Horus, Sekhmet ve Sphinx bekliyor olacak. Çölün altındaki bu mezar odasından sağ kurtulmayı başaran oyuncular ise eşsiz ödüllerin sahibi olacaktır demiş. Ödül sistemi ise eşsiz yaratıkları avladığınızda bu mezarlıkta nadir görülebilecek bazı eşyaların sahibi olabilirsiniz. Bunlar Copper Coin ve Silver Coin'dir. Bu özel coinler ile bir birçok özel ekipmanı temin edebilirsiniz diyor arkadaşlar. Yani e, kısaca her şehirde bulunan e, arena sorumlusunun bir diğer N P C'si var arkadaşlar. Orada birbirinden değerli özel itemlerin satıldığı bir N P C bulunuyor. Oradan Copper Coin ya da Silver Coin ile takas yaparak birbirinden değerli ödüllere sahip olabilirsiniz diyor kısaca. Hem Copper Coin hem Silver Coin hem Gold Coin'le hem de Arena Coin'le e, oradaki değerli itemleri, ödülleri alabilmenize olanak sağlıyor. Firavun'un Mezarı e, adlı e, şeyde arena içerisinden sizlere verilen ödüller sayesinde bunları temin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Rehber, rehber kısmında yer alan Firavun Mezarlığı isimli Alexandria kahramanlarının bölümünü de inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi aklınıza kafanıza takılan sorular varsa lütfen yorumlar kısmında bizlere belirtmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.